Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Günaydın, merhabalar. Biz akşamdan geldik buraya kampımızı yapmaya. Akşam ateş yaktık, güzelce patateslerimizi attık, közledik, yedik, içtik. Ve kampımıza devam ediyoruz. Sabah kalktık.
Bayağı bayağı uzun aralıklı bir kamp oldu.
<laughs> Bayağı uzun oldu.
Yani yaklaşık bir sene, bir sene yani kamp değil de video olarak bir senedir video atmıyoruz.
Evet, hatta o attığımız bir videoyu saymazsak iki senedir.
Bunun sebebi de bu küçük maymun.
Evet, geçen sene Kerem abi çok hastaydı. Kreşe alışma dönemiydi. O yüzden bayağı bir uzun bir ara vermiş olduk. Şimdi bu sene de ailemize yeni katılan Asya Hanım'la devam ediyoruz kamplarımıza. Asya şu an dört aylık. Merhaba. Hoş geldin kamplarımıza.
Bebekle kamp olur mu olmaz mı o şeye girmedik hiç. Çünkü Kerem abiden zaten tecrübeliydik. Kerem abi de çok küçükken başladık bu işe. O yüzden çadırla, hatta Kerem abinin ilk tecrübeleri çadırla yapıyorduk. Daha sonra karavana geçtik biliyorsunuz. Devamlı takip edenler hatırlıyordur belki. Ya da unutmuş da olabilir bizi, bilmiyorum. Ee, biraz da heyecanlıyım. Ne diyeceğimi ne koyacağımı bilemiyorum. Uzun bir aradan sonra ee, yeni bir videoya geçmek istedik. Çünkü baktık Kerem abinin bebeklik videoları o kadar güzel. Ee, izledikçe zevk alıyoruz ki. Neden dedik Asya'nın da olmasın. Yarın bir gün hesap sorar. Bak abimin var, bizim niye yok. Ondan başladık tekrar biz video işine. Bundan sonra elimizden geldiğince çocuklar, çocukların sağlığı el verdikçe biz sizinle olmaya çalışacağız. İnşallah siz de bizi özlemişsinizdir.
Zaten biz bu videoları genel itibariyle çocuklara anı olsun ve e, ücretsiz bir video depolama alanı olsun diye yapıyorduk.
Evet.
Bu sene küçük Asya ile yapacağız değil mi? Evet, Kerem ab- abisiyle aynı dönemlerde aşağı yukarı kamp, kampa çıkmaya başlayacak.
Kampa çıktığında. Evet.
O da altı, altı aylıkken çıkmıştı. Asya beş aylıkken çıkacak. yirmi sekiz Temmuz'u bekliyoruz uzun kamp için. Ama haftalık kamp videoları artık atmaya başlayacağız. Biraz ara vermiştik. Onun sebebi de e, Sibel söyledi. Çocuk küçük olduğu için. Bir de bizi bir aracımızı değiştirme e, süreci yaşadık. O yüzden de video atamadık. Tekrar da araba video, kamp e, karavan yapma videosu atmak istemedik. Zaten vardı. Sistem aynı olduğu için. Ama tabii karavanımızı tanıtırız. Bu defa sayımız arttığı için daha büyük bir arabaya geçtik. Daha uzun bir arabaya geçtik.
Evet, önceden master'ımız, önceden master'ımız vardı. Master'ımızın çok eksikleri vardı. Hatırlıyorsunuzdur belki, banyo kapımıza kadar eksikti. Sonra derlendik, toplandık tekrar. Eksiklerimizi, gediklerimizi yaptık. Ondan sonra üzülerek de olsa karavanımızı sattık. Çünkü o üç kişi kalınabilen bir karavandı. Bunu rahatlıkla dört beş kişi kalınabilir şekilde yaptı Tayfun. O yüzden artık yeni üyeye yeni yatak sayısı lazımdı. O yüzden artı bir olarak yola devam edeceğiz ve hep beraber çıkalım yola diyeceğiz.
Aslında yatak sayımız aynı. Sadece biraz daha genişledik.
Evet, orta kısım çok rahatladı. Mutfak alanını kullanma daha rahat olacak. Ee, o yüzden çok çok daha konforlu.
Ortalama bir altmış santimetre genişleme kazandık. Yeni aracımız Volkswagen Volt. Ee, Master'a, Renault Master'a göre bir altmış santimetre genişliği var. Kabin genişliği var. Ee, o da tabii yatakta, koltukta, mutfakta etki ediyor.
Evet.
Evet, evet. E, bagaj kısmı da genişledi doğal olarak. Şimdi Asya'nın bebek arabasını falan da koymamız gerekecek. Daha çok depolama alanına ihtiyaç var. E, elbise dolapları yine <laughs> arttı o şekilde. Devam edeceğiz yolumuza. Her zaman bir şeyler unutuyorduk ama bu sefer gerçekten can alıcı bir şey unuttuk. Bunu unutmamamız gereken bir şeydi. Çatal, bıçak, kaşık, tencere bir şeyler unutuyorduk ama hiç tüpü unutmamıştık. <laughs> O yüzden soğuk sandviç, soğuk tost falan böyle daha modern şeylerden gideceğiz. Domates falan çıkaralım. Tost yapalım. Domates, peynir, salça.
Salça.
Başka ne istersiniz tostumuzun içinde? Ne olsun istersiniz?
Yani bir de sos olsa yeter. Hamburger sosu vardı, o güzel oluyor.
Ha, evet, onu da koyalım. Yumurtamız var bol miktarda ama pişiremiyoruz.
Yani tüpümüz yok.
Aynen. O yüzden olanlardan bir şeyler yapacağız artık. Bıçağımızla. Size bugün güzel bir tost menüde. Kampa çıkmaya çıkmaya kampın bir şeylerini unutmuşuz galiba. <laughs> İhtiyaçlarını unutmuşuz.
Yani bayağıdır kampa çıkmadık. Aşağı yukarı yani Eylül, Eylül ayından beri kara, kampa çıkmıyoruz.
Bayağı oldu. Eylül'den beri. Aynen.
Çünkü Sibel'in hamileliği biraz ağırlaşmıştı. Geçen yazda biz ee, şeydeydik.
Kamptaydık ama
Geçen yazda biz normalde Sibel hamileydi. O yüzden video çekmemiştik. Kerem abi de küçük, hani biraz ee, küçük diye çekmemiştik. Aslında küçük diye değil ya. Hasta oluyordu, o yüzden çekmemiştik.
hasta oldu aynen.
Şimdi evet, bu senede Sibel'in hamileliği biraz zor geçti.
Kreşin ilk senesinde.
O yüzden çekmedik. Şimdi çocuk doğmuşken, dört aylık olmuşken, bir de eski videoları izlediğimizde Kerem Alp'in bütün videoları var. Neredeyse bebekliğinden büyüyene kadar geçirdiği yazların videosu var. Biz kışları video çok çekmiyorduk. Neden kızında olmasın dedik. O yüzden tekrar çekmeye başladık.
Daha doğrusu yarın gün cadı kız bize hesap sormasın diye. Yarın gün diyecek yani abimin bir sürü videosu var, benim niye yok, benim bebekliğim nerede falan diye. O yüzden e, al burada diyebilmek için.
Yani biraz söyleme potansiyeli var olacak gibi.
<laughs> Evet.
Yani çocukluktan belli oluyor. Biraz söyleme potansiyeli var. O yüzden e, biraz daha çekelim dedik.
Maş.
Zaten buradan bizim para kazanma gibi çok bir amacımız yok.
Yani.
Yani devlet memuru olduğumuz için alamıyoruz da.
Ama e, depolama alanı gibi kullanabiliriz.
Güzel.
Bu güzel anları da izleyenlerle paylaşabiliriz.
Bir de o etkileşimi seviyoruz biz. Yorum yazıyorlar başka ülkelerden, başka şehirlerden, başka e, hiç tanımadığın insanlar seninle birlikte mutlu oluyor, üzülüyor, hüzünleniyor. Yani o duyguyu biz seviyoruz. O yüzden de daha çok video çekiyoruz. E, ki bilirsiniz iki çocuk artı üstüne bir de video meşakkati çok çok zor oluyor. Ona rağmen bir şeyler paylaşalım e, düşüncesine yine girdik. İnşallah pişman olmazsınız siz izlemekten, biz de <laughs> çekmekten. E, o duyguyu seviyoruz. Bakıyoruz ta nerelerden, kaç kilometre uzaktan biri bizimle bir mutlu oluyor, paylaşıyor aynı düşünceleri. O duygu, birliktelik duygusu çok güzel.
E biraz da çabalayacağız artık. Kendimizi zorlayacağız.
Evet.
Şimdi tüpümüz olmadığı için biz biraz soğuk sandviç yapıyoruz. Ee, yani kaşar, ekmek arası bir şeyler yapacağız. Allah'tan e, Kerem Alp'i yiyor. Bir de onun meyve meyveyle falan destekliyoruz. O açıdan Kerem Alp açısından pişmemiş yemeğin olması bir sıkıntı yaratmıyor.
Aynen. On takviyeleri var bir de, onları da alıyor zaten.
Evet ama biz bizim için e, dünden beri birazcık şey aşağı yukarı dünden beri soğuk sandviç yiyoruz. Artık bir dahakine unutmayacağız. Aslında şöyle, biz karavanın normal içinde tüp vardı. Temizle, temiz tatile çıkacağız diye temizlerken e, tüpü birazcık unutmuşuz.
Evet.
Dışarıda kalmış.
E, akşam da ateş yaktık zaten, öyle başımızı kurtardı.
Evet. Ama ateşte de işte onu ateşte bir şey pişirecek tavamız falan olmadığı için de yani maalesef o ateşte de pişiremedik. O yüzden kuru gürültüye tost diyoruz. E, ama şey patates közlemiştir değil mi?
Aynen. Allah'tan Kerem Alp'e de evden ben hazır e, halledip de gelmiştim. E, saklama kabında. Ona vardı, direkt dolaba atmıştık. Onu da biraz ılıttık dışarıda. Onu da o şekilde hallettik. E, Asya için zaten sorun değil. Biz böyle tosttan Tayfun'la beraber gidiyoruz. Tayfun yiyeceklerimizi hazırlarken ben de size biraz karavanı göstereyim. Karavanın dışından göstereyim. Bir de Kerem abi göstereyim. Uzun zamandır Kerem abi de görmediniz. Biraz boy attı, biraz değişti. Ayrıyetten Tayfun'un barık merakı ona geçti. Görmelisiniz, onu sahilden alamıyoruz. Bir de şapkasını çıkarmış. Gidip bakalım onun şapkasını geri giydirelim. Güneş çarpmasın.
Daha önce buraya gelmiştik ama bu kadar çok karavan yoktu. Hemen yan tarafta başka bir kamping vardı. Orası e, sit alanı ilan edilmiş. Şu hemen arka tarafta, şu ilerisi Kuşadası zaten. O yüzden orayı boşalttıklarından oradaki kampçılar de direkt buraya gelmişler. Burası ücretsiz. Bir imkan yok ama kendi imkanlarınızla idare etmeniz gerekiyor. Yakında market yok. Yine araçla gidip alıp gelmeniz lazım. O yüzden buraya kendi imkanlarınızla gelirseniz çok güzel bir yer. Ateş de yakılabiliyor. Akşam herkes, bütün balıkçılar geceden geldiler buraya balık tutmak için. Geceden ateşlerini yaktılar. Çok güzeldi. Evet, Asya'cığım uyuyor. Uyurken biraz gidelim de abisine bakalım hadi. Ne yaptın? Kerem?
Niye?
Böcek mi yakaladın? Hani bakayım. Aman Allah'ım. Kıpırdıyor siyah siyah. Ne yapacaksın onu, oltaya mı takacaksın?
Evet, böceği ortaya kakalım.
<laughs> Ama neden öyle oluyor?
Bence böceği ortaya kakalım.
Can acır ki öyle.
Tamam.
Oltaya takılmaz ki o. Öyle gezdir, tamam mı?
Annem, bunu bir bağlar mısın?
Heh. Nasıl? Bağlanmaz ki o. Gözün kirleniyor ama Kerem.
Tamam. Bunu denizde yıka anne.
Tamam. Sen şapkanı takar mısın? Sana şapkasız gezme demiştim değil mi?
Anne.
Efendim.
Hadi bunu denizde yıka.
Tamam.
Yıka gel. Tamam. Hadi denizde yıka anne.
Hadi sen de oltanı al bakalım. Oltanın başına geç. Hoppa.
Zaten annem bunu.
Aa, beni yakaladın Kerem. <laughs> O.
Gözüme, gözüme verir misin gözüme bunun?
Ay, beni yakalıyorsun ama. <laughs> Ya beni yakalamasana. Hadi balık yakala balık. Göreyim mi nasıl olta atıyorsun, bir göreyim bakayım. Hani böyle yandan atıyordun ya. Hadi göster bakalım nasıl atıyorsun.
Ama tam uzağa gitmiyorlar.
Hadi uzağa at madem. Neden? Atabilirsin.
Kerem abi böcek yakalamaya çalışıyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim.
İyi misin? Bakayım ne yaptın? Böcek mi yakaladın sen?
Evet.
Bakayım.
Oh, göstereyim. İçeri bırakayım mı böceği?
Hı?
Böceği içeri bırakayım mı?
Nereye içeri? Hii, karavanın içine mi koyacağım böceği?
Evet.
Öyle olmaz. Gel bakayım bir. Gel bakalım gel. Gel nasıl böcekmiş o. Gel bakalım bakalım bakalım. Açsana bir. Şuraya yere bırak. Görelim onu. Ay bırak evine gitsin anneciğim ya.
Ha, bırak gitmesin.
Neden? Onun çocukları vardır, anne babası vardır. Evine gitmek için biliyor musun?
Bunu bir daha kilitledim.
<laughs> Kilitledin mi?
Evet.
<laughs> Eve götürüp beslemek ister misin Kerem abi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Ama şeyi bilmiyorum ben. Böcekler ne yer sence?
Ot.
Ot mu?
Ha.
Otla mı besleyelim? Ona marul verelim mi?
Evet.
Marul yesin o zaman. Maydanoz verelim. Maydanoz yesin. Tamam. Arada da su içeriz.
Hadi mum. Hadi maydanoz verelim.
<laughs> Evde maydanoz yok.
Karavanda maydanoz var mı?
Yok işte. Eve gidince veririz maydanoz, olur mu?
Evet. Bu yeni kovanları bir de onları bırakalım mı?
Hı?
Bir de şunları bırakalım mı?
<laughs> Evet, en sonunda böceğe ne yapacağımıza karar verememiştik. En sonunda karar verdik ki böceği eve götüreceğiz. Değil mi Kerem abi? Ona bir güzel marul vereceğiz, besleyeceğiz.
Hı.
Arada okula da götür, olur mu?
Tamam.
<laughs> Eğitim öğretimden de eksik ve geri kalmasın.
<laughs>
<laughs> Çok tatlısın.
Kaçtığım gözlüğümü göstereceğim. Anne bunu bir daha yıkar mısın?
Yıkayalım anneciğim. Dış duşta yıkayalım artık, tamam mı? Denize uzağız. Bana bak bakalım bir.
Hadi değiştir anne.
Tamam.
Kerem abi kendim gibi balığa alıştırdım. Yani şu ara Kerem abi benden daha iyi ve daha böyle ateşli bir balıkçı haline geldi. Şimdi oltasının ucundaki ağırlık kopmuş. Ona ağırlık almaya gidiyorum.
Biraz önce biraz debelendik onunla. Balık tuttuğunu sanıyor, tutacağını sanıyor. Ama ucunda iğne yok tabii ki. Çünkü kendini hala kontrol edemiyor. Oltayı hiç kontrol edemez. Bir yerin birinin kulağına saplanabilir, birinin boynuna saplanabilir. O yüzden ona boş iğne veriyoruz. Boş iğne ile kendini eğlendiriyor. Kendini tatmin ediyor.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.